Boşuna çekme ammoğlu.
Niye amoğlu?
İşçi adamı kim beğenir ki?
Kimse beğenmez mi şimdi bizi?
Yok, beğenmez.
Bu hayatta herkes işçidir amoğlu. Beğenir de beğenmezler de. Allah herkesten razı olsun.
One on
Oh, I'm naded, I'm naded. There's three on it.
It's low, low HP race. Hadi beyler. One more. 2'ye 1. Bizim Jett'in 15 ES oranı mı var?
I think one was
Ne yapıyor amına? Bakayım oynuyor her oyun. Evet.
Nice try.
Dediğim an adam öldü ama.
There is two, 110 on Jett, 46 on Chamber, 2 on B main. Back on side.
Oğlum niye reload atmadı amık? Eşşoğlu eşeğe bak, zıplaya zıplaya geliyor bir daha amına. Can we play all together arcade? Come, come, come with me guys.
One is B main.
Nereye gittin? Anasını yedim. Nereye kaçtın? Oğlum dibimdeymiş çocuk ya. Hello Phoenix, we are planting.
Tower close.
Okay.
I'm muting the fuck out of you.
I think they're older.
Chamber 1 HP, 1 4.
Bir şey hoş geldin. Nasılsın? Ne haber? Aleykümselam.
Nah, my bad. I should kill Chamber, bro.
Geliyor gene bir tane Phoenix almış, Lurk oynuyor. Gerizekalı Lurk oynuyorsa git Chamber al da en kötü. Cypher al beynin varsa.
Aferin sana.
40 burn set.
Ah lan arkamdan gelmiş o da pezevenk. Ne ara gelmiş ama. Utanmasa anasının pıttığına kadar girecek ya. Ölmüyor bir de oğlum ya pezevenk. Vur lan orada. Vur lan oğlum, çık şu jeti vur lan. Oo, gördüm moruk seni.
Bir düşman kaldı.
Last one.
Operator tagged, I think 80. Nice,
Koş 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 koş. Aha şu vandalı alayım lan. Bu ne? Al bize düşene bak. Ha orada orb al, tamam. Hani buradan vurayım.
There is two, shotgun.
Low shotgun.
Take my
Adamın pozisyona bak. Oy be, aldı bekini işte bu be. Sikim mikin almış ama. Manyak mısın sen? Oğlum nerede bu adam? Side boş amına.
I think, I don't know, I don't know.
Ah lan Özkan. Lan Phoenix'i niye bıraktık bu eli ya? <laughs> Ne yapıyor oğlum?
Yeah.
Lavuk bale yapıyor amına.
No gun.
Tamam. Heaven.
Geri bas.
Bir düşman kaldı.
Heal 50.
He has two flash.
Oo.
Phoenix has two flash.
Phoenix'e bak.
Is Jen.
Jen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Maybe sticking.
No.
Yok kanka, stacklemez, sen rahat ol.
Hadi hadi hadi.
Nice. You're the goat, Neon. Well done, bro.
Thanks. Beyler ben gene geldim şuraya.
Ben kaçar. Hadi bakalım.
Biraz var ya, anksiyete azdıran, kudurtan bir girişti bu. Bu ne oğlum?
I'm planting some man.
Zzzz. Harbiden zzzz ya.
No one on B main.
Kanka sen flash atmasan da olur biliyor musun? Vay you 30 Reyna. Sen fight atma kanka, sen bana sal.
Are they all main?
Eğer bu yine side olurdu. Ah lan. Oğlum 8 tane mermim var, yap lan bir şeye. Çıkar vur masaya. Oğlum bunun nasıl 8 tane mermisi var lan? Pistol round değil mi bu? Pistol round.
Burası.
Bunun nasıl 8 mermisi var?
No.
Bir tane de trap almış. İmkansız amına koyayım, Allah Allah. Pezevenk kredi çekmiş. Woo!
Nice, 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 nice. Good job.
Nice.
No one on B main. No one on B main.
There's two. 69 on Jett.
Abi bir sıkabilsem amına koyayım. Bu bir. Ya ne aşağı düştün oğlum, ne güzel yerim vardı balkon kenarı. Helal oğlum. Lord Rapper ya bu çocuk. Bu çocuk ace atar. Abi mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum orayı ne yapıyor amına? Aha oğlum Spike sen de aldın hele.
And two.
Lan ne klasiği oğlum. Taktiğe bak, kafayı yersin.
They fucking play B.
Can we shift?
They know about us or they don't know?
Bizim tipe baksanıza moruk.
I don't know.
Ben bir şunu atsam. Ya bana bir omuz atmayın dostum. Bana bir salın da ben bir atayım sana. Paket servis geldi. Bum.
As soon as I can, I smoke main. Smoking main.
Need help. Ya oğlum, kaşarlar. Yardım etsenize, kaşarlar. Taze kaşarlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Under.
Ulti geldi. Zamanı kalmadı ki amık.
Pushing very fast. I can't stop that.
Atma artık anasına. Atma. Atma kanka, atma.
He's gonna push us, he's gonna push us.
Ben kaçar. Ultim hazır. Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, diğeri de OP ile beni kesiyor zaten. Aha! Comeback mi yoksa?
Yerleştirildi. Düşman kaldı.
No, main, main, main operator, main operator.
Use the slide, use the slide. Phoenix has one flash. Phoenix has one flash.
It's not main. What the fuck? Where are you fucking holding?
He killed me from main, bro. I don't know.
Ananı satayım.
He killed me here, we wall like this, and he moved to the
Bro, but he ulted, he literally went through his fucking ult. I don't know.
Adamlar bize dalga geçiyor. 6v4 diyor. Teşekkürler diyor Phoenix diyor.
Do you want to smoke on A main or what?
Sonra
Already? All?
No, on site already.
Kanka bu ne zaman bitiyor?
One is A main. One is A main.
Son oyuncu.
On site and main. On
Side olur
Tower, under tower, under tower.
Tower right now. <coughs> Side'a bakmıyorlar ki, ben dönüyorum. Adam da timing atıyor bana. Hadi lan belki alırsın sen. Phoenix izliyorum. Yüce eğim. Yüce dağların eğimi. Phoenix. Oo! Lafı dürdü büktü bize soktu.
Main, main, main.
Az kalsın veriyor dedi.
Yeah.
Operator main.
One is side. One is side.
Both side, no? We killed already guy main, I think.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Oğlum ölmeyeyim ya.
Was tower, But can wrap.
Bu işi güvendim.
No, tower, tower, tower.
Allah'tan güvenmedim bu enayiye. Güvenseydim.
130 on Jett.
Spike yerleştirildi.
Alın size. Birini çarptım. Ultim hazır. İndi.
Where?
One step main, I think.
Bir düşman kaldı.
Ben şunu çözerim ya böyle. Kapadım kendimi, çözüyorum vallahi. Helal lan.
Nice! GG, guys.
Woo, baba koydu MVP'yi gene. Rakibin.
Have a good day, guys.
Keep prefer, they prefiring neon dedi. Keep prefire dedi. Prefire atmaya devam et dedi. Zırlattı, zırlattı. Ay ay ay. Güzel maçtı, eğlendim. Enter'imiz var ama bozar mı? Bozmaz bence. Biz takımda 2 diye bir çocuk var. Türk müsün lan sen? 2. İkinci gün.
Bu arkadaş da Scott Curl yapıyor. Neredeyse boş yapacak amına koyayım. <laughs> Ama kanka iyi yoldasın.
İkinci gün.
Ha, ikinci gün aynen. Devam et, daha çok artar.